Rüzgar Orta Asya bozkırlarında esmeye başladığında gökyüzüyle yerin arasındaki sınır silikleşir. Göçebe halkların yüzyıllar boyunca baktığı o sonsuz mavilik, onlar için sadece bir gökyüzü değil, yaşayan bir varlıktı. O, Tengri'ydi. Gök Tanrı. Her şeyin yaratıcısı, düzenin kurucusu, zamanın ötesinde olan ilahi güç. Bugün modern dünyada adını çok az kişi duysa da Tengri inancı binlerce yıl boyunca Asya'nın kalbinde hüküm sürdü. Türklerin, Moğolların, Hunların ve birçok bozkır halkının inanç sisteminin merkezindeydi. Ama Tengri bir tanrıdan daha fazlasıydı. O, bizzat gökyüzünün kendisiydi. Tengri kelimesi eski Türkçe'de gök ya da tanrı anlamına gelir. Bu sözcük sadece bir varlığı değil, evrenin kendisini anlatır. Çünkü bozkır insanı için gökyüzü, sınırı olmayan bir kudretin sembolüdür. Yerin altı Erlik Han'a, yeryüzü insanlara, gökyüzü ise Tengri'ye aittir. Her nefes, her rüzgar, her yıldırım onun iradesinin bir yansımasıdır. Tengri'nin doğası anlaşılmaz ve görünmezdir. Hiçbir heykeli, tapınağı ya da resmi yapılmaz. Çünkü o her yerde. Gökyüzünün maviliğinde, dağların doruklarında, şamanın davul sesinde. Tengri inancı, insanın doğayla uyum içinde yaşaması gerektiğini öğütler. Her varlık kutsaldır. Çünkü hepsi gök tanrının nefesinden doğmuştur. Orta Asya halkları için Tengri sadece bir inanç değil, yaşamın düzeniydi. Her savaş, her göç, her doğum onun izniyle olurdu. Hükümdarlar zafer kazandıklarında "Kut buldum, Tengri bana kut verdi" derlerdi. Kut, yani ilahi güç, yönetme hakkı. Bu anlayış Türk devlet geleneğinin köküdür. Göktürkler Orhun yazıtlarında şöyle der: Üze kök Tengri asra yagız yer kılındukta ikin ara kişi oglı kılınmış. Üstte mavi gök, altta kara yer yaratıldığında ikisinin arasında insanoğlu yaratılmış. Bu cümle sadece bir başlangıç değil, insanın kozmostaki yerinin açıklamasıdır. Tengri göğün düzenini insanın kaderiyle birleştirir. Bu yüzden her iyi iş Tengri tek, Tanrı gibi bir düzenin parçasıdır. Tengrizmin kalbi doğayla konuşabilen ruhani rehberlerde, yani şamanlarda atar. Şamanlar insanla Tanrı arasında aracıdır. Onlar göğe çıkan davul sesleriyle ruhlar alemine yolculuk eder. Bir şaman rüzgarla konuşur, ateşle arınır, suyla kehanet yapar.
Gökyüzü altında yapılan ritüellerde adaklar ve dualar doğrudan Tengri'ye yöneltilir. At kurbanları, libasyonlar, kutsal ağaçların süslenmesi hepsi bir saygı göstergesidir. Dağlar ve nehirler Tengri'nin yeryüzündeki suretidir. Bu yüzden Bozkır halkı hiçbir doğa unsuruna zarar vermezdi. Çünkü doğa kutsal olanın yansımasıydı. Her şey döngüseldir. Tıpkı Tengri'nin sonsuz göğü gibi. Yaşam, ölüm ve yeniden doğum. Aynı döngünün parçaları. Bir Tengri inancında evren üç katmandan oluşur. İki üst dünya, gökyüzü, Tengri ve iyicil ruhların yaşadığı yer. Üç orta dünya, insanların ve canlıların alanı. Alt dünya, Erlikan'ın hüküm sürdüğü, ölüm ve dönüşümün mekanı. Bu üç dünya birbirinden kopuk değildir. Şamanın davul sesi onları birbirine bağlar. İnsan bu düzenin tam ortasındadır. Ne tamamen ilahi, ne tamamen maddi. Tengri'ye en yakın olduğunda bile insan daima doğanın parçasıdır. Bu düzen Tanrı'ya tapınmak değil, onunla bir olmak felsefesini taşır. Göğe baktığında kendi özünü görürsün. Çünkü gök aslında senin içindedir. Tengri inancı zamanla Budizm, İslam ve diğer öğretilerle iç içe geçmiştir. Ancak temel düşünce hep aynı kalmıştır. Doğa, insan ve ruh bir bütündür. Hiçbir şey tesadüf değildir. Her şey bir denge üzerinedir. Bugün hâlâ Türk dünyasında Tengri kelimesi yaşar. Tanrı sözcüğü onun bir yansımasıdır. Ve biz her göğe baktığımızda aslında binlerce yıl öncesinin o inancına dokunuruz. Belki de Tengri'nin sırrı hiç çözülmedi. Çünkü o çözülmek için değil, hissedilmek için var. Bozkır'ın sessizliğinde, rüzgârın uğultusunda, yıldızların arasında hâlâ onun adı yankılanır. Tengri yalnızca bir tanrı değil, evrenin kendisidir ve evren içimizdedir. Gözlerini göğe çevir. Çünkü belki de Tengri senin içinden bakıyordur.